Burada belediye başkanı sokağa çıkamıyor. Halkın içinde gezemiyor çünkü çok büyük tepki alıyor. Ama öylesine devasa bir kaynakları var ki buradaki reklam, pankart ve bilmem ne kampanyası on on iki milyon dolar arası. Yani bizim bütçemizin nereden baksanız elli katını falan kullanıyorlar. Her tarafta yani boş direk yok. Murat Kurum, İsmet Yıldırım. Murat Kurum, İsmet Yıldırım. Ben vatandaşlara soruyorum. Sizce bu para helal para mı? Bu beyefendilerin kendi servetlerinden veya parti birikimlerinden mi kaynaklanıyor? Herkes diyor ki vallahi de billahi de biz bundan şüphe duyuyoruz. Biz de şüphe duyuyoruz. Ruhsatsız binaya S K M açmışlar. Biz parasını vermemize rağmen bulamadık uzun zaman. Vatandaşların üzerinde bir baskı, korku, yıldırma çabaları var ama artık insanlar yoksulluktan beli kırılmış. Kimse bunları takmıyor bile. Artık bu korkular aşılmış durumda. Ama biz helal paramızla, kendi aramızda topladığımız paramızla astığımız pankartları kestikleri oluyor. Ben öyle hani mağduriyet ağlayacak biri değilim. Dişimi sıkıyorum ama benim de dişim bir gün gelir kırılabilir. Bunu da bütün siyasi rakiplerime söylüyorum.